Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, sonsuzluk modeli bugünkü modelimiz. Örneğimize başlarken ilk şimdi ipimizi aldık. Parmağımı on defa doluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa doladım. Şöyle tutuyorum. Şimdi ipimi aldım. Renkli ipimi alıyorum. İpimi şuradan iplerin altından geçirdim. İki telli olarak ipimi buraya sabitledim. Çıkartıyorum parmağımdan. Şimdi arkadaşlar çevirdim. İpim, renkli ipim altta kalacak şekilde döndürdüm. Ve buraya şimdi on iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ipimi keseyim arkadaşlar. Şöyle keselim şuradan. Sonra gene ayarlarız. Kalabalık etmesin bu bize. Evet, şimdi iki tane yaptım. Üç tane yapmışım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinciyi yaptım şimdi arkadaşlar. Yürüttüğüm ipleri şimdi buradan kesebilirim. Şimdi elimde şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Şimdi karşıya geçeceğim ama biraz yukarıya doğru ipimi bağlıyorum. Çünkü buraya da on iki tane sık iğne yapacağım. Tam karşısına değil, birazcık yana doğru ipimi aldım. Şöyle. Şimdi buraya da on iki tane sık iğne yapayım.
Şunu da kesebilirim buradan. Bunlar çünkü hep ipler yürüdü. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sık iğnemi de yaptım. Şimdi şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tam ortasına geliyorum. Birazcık yana doğru ipimi bağlıyorum. Şöyle düzeltelim yaparken. Hafif yana doğru alacağım ki buraya beş tane pırpır yapacağım. Sıkıştırdım. Bakın şöyle. Şimdi buraya beş tane pırpır yapıyorum. Ben bu modeli bir arkadaşıma sipariş olarak yapıyorum şu anda. Sizinle paylaşmak istedim. bir, iki, çok büyük olmayacak pırpırlar. üç, dört, beş tane yaptım. Şimdi ipimi alıyorum. Şu en baştaki pırpıra bağ götürüyorum ve oraya sabitliyorum ipimi. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük bir pırpır olmayacak. Modelimizin önüne geçmesin pırpırımız. Şöyle. Daha sonra bu önündeki pırpırların üzerine birer tane zürafa yaparak başa doğru geleceğiz. Diğer başa geçeceğiz. bir, iki, üç, sonuncuyu da yapıyorum. dört. dört tane pırpır yaptım. Şunu şöyle düzelteyim. Şimdi arkadaşlar tekrardan ipimi alıyorum. Bu en baştaki zürafanın üzerine ipimi tekrardan getiriyorum. Şöyle. Buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Aynı boyda olacak. Boyunu ayarladım ve sıkıştırdım. Şimdi tekrardan önündeki zürafaya bir tane daha zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç tane kaldı zürafamız. Yukarı çıktıkça zürafamız azalıyor. Tekrardan buraya geldik. Bir tane daha buraya pırpır yaptım. Şimdi buradaki zürafanın üzerine batıyorum. Bu defa pırpır sayım, zürafa sayım ikiye düştü. Evet, bakın şöyle modelimiz böyle ilerliyor şu anda. Tekrar en başa geliyorum. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Geri geldim burada. En tepe noktasına ulaştım. Şimdi arkadaşlar burada da bir tane daha buraya pırpır yapıyorum. Şimdi yukarıda aşağıdan yukarıya doğru iki, dört, beş tane pırpırım oldu. Şimdi aşağıya inerken de bakın şuradaki boşluklara bir, iki, üç ve şuradaki dört batarak pırpır yaparak baştakini buradaki en yüksektekini de sayaraktan beş tane de burada pırpırımız olacak. Şimdi hemen şuradaki şöyle göstereyim. Şuradaki boşluğa batıyorum ve buraya bir tane pırpırımı yapıyorum. Yine aynı boyda olacak şekilde ayarlıyorum. Tekrardan şimdi alttakine indim. Buraya pırpırımı yapıyorum.
üç oldu şimdi buradakiyle birlikte. Bakın şimdi buradakine indim. dört. En sonunda şuraya inerek pırpırımı tamamlıyorum. Evet. Şöyle bir düzenleyelim. El ütümüzü de yapalım. Modelimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bunu yazmamıza sabitleyelim. Arkadaşlar yazmamı aldım. İki motif arası benim beş tane şu dağdan var. Tam ismini bilmiyorum bunun. Onun için söyleyemiyorum. dört tanesini yaptım. Şimdi beşinciyi birlikte yapalım. iki tane zürafa yaptım. Şimdi kıvırıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle çekeyim. Hı. Şimdi geriye döndüm. Bir kere daha geriye dönüyorum. Şimdi öndeki pırpıra tekrardan batıyorum. Kıvıraraktan gidiyorum. Altının zürafasını yapmadım. Birlikte yürütüyorum ben oyamı şu anda. Buraya bir tane fil dişi herhalde. Tam ben terimlerini bilmiyorum. Tekrardan kıvırdım. İki tane daha zürafa yapıyorum. Bir, iki. İki tane daha zürafa yaptım. Şimdi motifimi alıyorum. Şuradaki kahverengi ipe arkadaşlar iğnemi geçirdim. Buraya ekleyeceğim şimdi. Tekrardan kıvırarak sabitledim. Bir tane daha yapıyorum. Bir, iki, üçüncüyü de yaptım. Motifimin diğer ucunu, ucundaki kahverengi olan yerden tekrardan ipimi geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Bu tarafını da sabitleyeceğim.
Evet, şimdi sabitledim motifimi şöyle. İki tane daha zürafa yapıyorum. Bir, iki yaptım. Şimdi bakalım, şurada iki tane kalmış bakın. O zaman <clears throat> bir tane daha yapacağım. Daha sonra iki tane geri geleceğim. Bir, ipim de çok az kaldı. İnşallah gösterebilirim size. İki. Evet. Geri geldim ve tekrardan buraya batıyorum. Ara modellerim de böyle. Evet, şimdi böyle oldu arkadaşlar. Arası beşer tane. Şöyle sabitledim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Benim modelimde iki motifimin arası şöyle gördüğünüz gibi beş tane. Siz bunu daha da daraltabilirsiniz, daha da açabilirsiniz. Siz, size kalmış bir şey. Şöyle modelimiz böyle renkli renkli yapabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Ben modelimi tamamladım. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.